Merhaba, ben Göçoğulları'ndan Seçil. Boya bölümüne ben bakıyorum. Bugün sizinle birlikte müşterilerimizin en çok tercih ettiği rengi, marjinal griyi birlikte oluşturalım. Boyamızı bazına göre aldık. Şimdi bunun rengini dağıtacağım. Şimdi bunu karıştırma makinesine atıp boyanın homojen bir şekilde karışmasını sağlayacağız. Bunu böyle koyuyoruz. Kapatıyoruz. Burada boyanın bilgi fişini çıkartıyoruz. Veriliş tarihi, rengin adı, bütün bilgileri burada bulunuyor. Rengimize bakalım şimdi. Arkadaşımız yardım etsin. Buyurun. Boyamız hazır. Geniş renk seçeneklerini uygun fiyatlarımızla Göçoğlu İnşaat şubelerimizde bulabilirsiniz.